Selam arkadaşlar, bim kataloğu Mart ayı boyunca gelebilecek aktüel ürünleri hep birlikte hızlı bir şekilde inceleyelim. Lava'dan döküm ocaküstü el tost tavası fiyatı ise elli dokuz doksan beş. Esse'den otuz parça çelik çatal bıçak kaşık seti fiyatı ise seksen dokuz doksan beş. Vip Ahmet'ten iç dış granit kaplama yirmi altı santimlik kek kalıbı çeşitleri her biri otuz dört doksan beş. Kumtel'den tavuk çevirmeli yetmiş litrelik turbo fırın iki yüz on dokuz lira fiyatı var. Kütahya Porselen Naturceram serisinden Sunflower yirmi dört parça yemek seti fiyatı ise yüz lira. Bu ürünlerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara mutlaka ama mutlaka yazmanız gerekiyor. Desenli çelik çaydanlık çeşitleri altmış dokuz doksan beş her biri. Papatya yer sofraları kırk beş santim çapında yirmi dokuz doksan beş fiyatı var. Dalga tabaklı, dekor kaşıklı on sekiz parça çay seti fiyatı ise kırk iki doksan beş. Kademeli ayarlı sihirli sehpa yetmiş dokuz lira fiyatı var. İçi sırlı yirmi altı santimlik güveç tencere fiyatı ise yirmi yedi doksan beş. yirmi dört parça yaldız dökmeli tabak seti fiyatı ise yüz dokuz lira. Amber Piramit'ten çekmeceli makyaj organizer on dokuz doksan beş fiyatı var. yedi parça altın yaldızlı aperatif sunum seti seramik kase ve melamin sapı var. Fiyatı ise on dokuz doksan beş. Kedi dekorlu üç yüz mililitrelik cam kupa çeşitleri adet fiyatı sekiz doksan beş. üç renk zigon sehpa set ahşap ayaklı set fiyatı elli dört doksan beş. Çeyiz ve makyaj sandığından oluşan ikili varaklı vintage set fiyatı ise yetmiş dokuz doksan beş. Saplı yirmi iki santimlik çelik süzgeç on üç doksan beş fiyatı var. Silikon kapaklı porselen kupa çeşitleri adet fiyatı dokuz doksan beş. üç katlı düşer kapak metal ayakkabılık altmış beş lira fiyatı var. Fakir Rich Mix serisinden iki kademeli beş yüz wattlık doğrayıcı yetmiş dokuz lira fiyatı var. Gold detaylı iki litrelik cam sürahi fiyatı ise on dört doksan beş. Dantel dekorlu ikili fırın kabı seti on dört doksan beş fiyatı var. Fakir Gris serisinden ızgara ve tost makinesi bin sekiz yüz watt gücünde fiyatı ise yüz otuz dokuz lira. Çok küçük bir ricam var arkadaşlar sizden. Lütfen videoya beğeni atıp beklediğiniz ürünleri ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Ancak bu şekilde dikkate alınıyor. Conta kapaklı üçlü cam saklama kavanoz seti fiyatı ise on sekiz doksan beş. Para ağacı ve ginseng çeşitleri her biri on dokuz doksan beş. Akel'den termostatlı Gross Double fırın yüz dokuz lira fiyatı var.
Naturalav'dan dörtlü makyaj fırça seti fiyatı ise dokuz doksan beş. Şeffaf kapaklı bambu poşet çay kutusu fiyatı ise on beş doksan beş. Siyah dökme demirden üç yüz mililitrelik demlik fiyatı ise kırk beş doksan beş. Farklı renkleriyle mikrofiber şönil kırlent kılıfı çeşitleri adet fiyatı yedi doksan beş. Taş banyo sunum seti on dört doksan beş fiyatı var. Kot görünümlü lüks saksı çeşitleri her biri on dokuz doksan beş. Yuvarlak keten başlıklı üç ayaklı lambader fiyatı ise kırk iki doksan beş. Desenli üçlü kavanoz seti on yedi doksan beş set fiyatı. Siyah metal sunumluk meyve sepeti fiyatı ise on üç doksan beş. Plastik katlanır ayaklı laptop çalışma masası yirmi üç doksan beş fiyatı var. üç parça kelepçeli kek kalıbı seti yirmi yedi doksan beş set fiyatı. Fakir Romance serisinden Dark saç kurutma makinesi otuz dokuz doksan beş fiyatı var. Figürlü kapaklı porselen kupa çeşitleri adet fiyatı dokuz doksan beş. Çamaşır makinesi ve klozet üstü düzenleyici banyo rafları her biri elli dört doksan beş. Stilefs'ten iki bin wattlık bir nokta yedi litrelik su ısıtıcı fiyatı ise altmış dokuz doksan beş. Damla model lüks ayna çeşitleri her biri yirmi dokuz doksan beş. Tava görünümlü kırk beş santimlik mutfak saati yirmi iki doksan beş fiyatı var. Yazmayanlar için tekrar hatırlatıyorum. Hemen şimdi yorumlara gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri yazın arkadaşlar. Ancak bu şekilde dikkat alınıyor. Dekoratif beş katlı siyah ferforje raf yirmi dört doksan beş fiyatı var. Ahşap raflı yüz elli santimlik lambader fiyatı ise elli iki doksan beş. Dekoratif halat kulplu cam saklama kabı üçlü bir set on yedi doksan beş set fiyatı. Desenli bir nokta dokuz litrelik pompalı termos otuz iki doksan beş fiyatı var. Hanedan serisinden yedi parça şerbet seti altmış dört doksan beş fiyatı var. Arnica'dan Tria Pro kırmızı dikey süpürge fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. Standlı ikili art mumluk dokuz doksan beş set fiyatı. Hisar Optima'dan granit ikili tava seti yirmi santimlik ve yirmi altı santimlik iki tavadan oluşuyor. Fiyatı ise seksen lira. Farklı renk seçenekleriyle salata kurutucular adet fiyatı on iki doksan. Chefs'ten yirmi santimlik yanmaz yapışmaz sahan fiyatı ise yirmi iki elli. Paşabahçe'den çilek, karpuz ve ananas desenli kapaklı desenli saklama kapları adet fiyatı üç elli. Lav'dan üçlü meşrubat bardağı seti dokuz doksan beş fiyatı var. Tefal'den yirmi dört santimlik tava yetmiş dokuz doksan fiyatı var. elli santim otuz iki santim ölçülerinde ortopedik yastık yirmi dokuz doksan fiyatı var. Schwarz'tan burun kılı alma cihazı iki yıl garantili bir ürün, koruyucu kapağı var, ince tasarıma sahip. Fiyatı ise yirmi dört doksan.
Farklı desen seçenekleriyle bir litrelik desenli cam sürahiler adet fiyatı yedi doksan beş. Üçlü erzak kabı seti iki küçük bir büyükten oluşuyor. Set fiyatı on altı doksan. Perilla'dan mini ütü masası katlanır ayakları var. Fiyatı ise yirmi dokuz doksan. Kütahya Porselen'den kırk sekiz parça dekorlu kare yemek takımı on iki kişilik bir set. Fiyatı ise üç yüz elli dokuz lira. Colorina'dan dik kenarlı yirmi bir santimlik tabak çeşitleri farklı renkleriyle adet fiyatı yedi doksan beş. Bonera Everest Pro serisinden yirmi altı santimlik tava, ocaküstü ve fırında kullanım için uygun, fiyatı ise elli dokuz doksan. Naturalav'dan altın yaldızlı standlı dörtlü kupa seti altmış dokuz doksan fiyatı var. Standlı dörtlü ahşap kapaklı seramik kahvaltılık yirmi dört doksan fiyatı var. Casilla Home'dan bir eli kenarlı desenli tek kişilik yorgan yüz elli beş santim iki yüz on beş santim ölçülerinde, fiyatı ise elli dokuz doksan. Hometech'ten led ışıklı ayna dokunmatik tuşu var, fiyatı ise yirmi dokuz doksan. Braun'dan pratik epilasyon silk epil epilatör yirmi cımbız teknolojisi var, iki yıl garantili, fiyatı ise yüz elli dokuz lira. Arnica'dan yedi yüz elli wattlık Cyclonic elektrikli süpürge, iki buçuk litrelik toz haznesi, yıkanabilir filtresi var, fiyatı ise beş yüz lira. BİM Aktüel kataloğu Mart ayı tahmin listesini hep birlikte inceledik. Gelmesini istediğiniz ve beklediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.